Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Spor Dostu Kampüs Projesi kapsamında tenis müsabakaları düzenlendi. 19 Ekim tarihinde başlayan turnuvanın final maçları 29 Ekim tarihinde tamamlandı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel olarak düzenlenen turnuvada yer alanlar düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Cumhuriyetimizin 101. yılı kutlama münasebetiyle üniversitemiz bünyesinde de tenis turnuvaları organize ettik. Şu anda arkamızda hem kadın hem erkek bireysel yarışmaları, final yarışmaları var. Biraz sonra kazananlara ödül takdimimiz olacak. Bunun özellikle üniversitemiz bünyesinde yaygınlaştırması hususunda da bir irademiz var.
Cumhuriyetimizin 101. yılını kutladığımız bu yıl üniversitemizde 29 Ekim tenis turnuvası düzenlendi. Bu turnuvanın final maçlarını izlemek için geldik. Akabinde kupa ve madalya töreni olacak. Herkese keyifli vakit geçirmelerini diliyorum.
Bugün 29 Ekim vesilesiyle düzenlemiş olduğumuz turnuvanın son günündeyiz. Final maçlarımızı yapıyoruz. Kadınlar ve erkeklerde bugün final maçımız var. Ayın 19'unda başlatmıştık turnuvamızı. Bugün 29'u itibariyle de sonlandırıyoruz.
Turnuvaların düzenlenmesi bizim için çok motive edici. Ayrıca Cumhuriyet'in 101. yılında Cumhuriyet Kupası'nı almış olmak da bir Türk kadını olarak beni çok gururlandırdı. O yüzden umarım bunların devamı gelir.
Arkadaşlarımızı tebrik ederiz. Çok güzel bir turnuva oldu. Isparta ilimiz için böyle turnuvaların devamlı olması temennimiz. İnşallah çok daha güzel turnuvalarda görüşmek dileğiyle. Teşekkür ederiz.
Ülkemizin böyle birlik beraberliğe ihtiyacı olduğu günlerde böyle bir turnuvanın olması çok güzel bir şey.
Bizi buraya davet eden herkese teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir maç, anlamlı bir gün. Bunun için de emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Süleyman Demirel Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Nihat Ayyıldız turnuvada derece elde eden yarışmacılara ödüllerini takdim etti.